Vaazımızın başında Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Sana kitaptan vahyolanı oku ve akimis salah. Ondan sonra da namazı kıl buyurulmaktadır. Bizler bu ayetten neler anlıyoruz kardeşlerim? Allahu Teala bizlere diyor ki herhangi bir ibadeti yapmadan önce o ibadet hakkında bilgi sahibi ol diyor. Aç, ayetlere bak, Efendimizin hadisi şeriflerine bak, kıyasa bak, icmaya bak, fıkıh alimlerinin, mezhep imamlarının fıkhi görüşlerine bak, namazın farzlarının neler olduğunu bil, vaciplerini bil, sünnetlerini bil, isimlerini bil. Ondan sonra öğrendikten sonra öğrendiklerine amel ettirmek için o namazı kıl buyurmaktadır. Demek ki bizler ibadetlerimizi yaparken kulaktan dolma iş ve işlemlerle ibadetlerimizi yapmamamız gerekiyor.